Birçok eldiven gibi bulaşık eldivenleri de ellerimizi zararlı kimyasallardan, soğuk sudan korumak için üretilmiştir. Böyle bir eldiven gerçekten zararlı kimyasallardan, soğuk sudan koruyabilir mi? Hayatımıza aldığımız insanlar da eldivenler gibi belirli bir niyetle alıyoruz. Hayatımızı güzelleştirelim, daha mutlu zamanlar geçirelim, acımızı paylaşalım. Zamanla insanlar değişebiliyor. Bazen başlangıçta bile böyle olabiliyor. Sizi korusun diye kullandığınız eldiven misali o kişilerden daha fazla zarar görebiliyorsunuz. Böyle bir eldiven hiç eldiven takmamanızdan daha tehlikelidir. Çünkü bulaşık boyunca içerisinde kimyasalları tutar. Bu da derinize sürekli nüfuz etmesine sebep olur. Size insanlara eşya gibi davranın demiyorum. Fakat işlevini yitirmiş, size hiçbir şekilde iyi davranmayan ve hayatınızı fazlasıyla zorlaştıran ve değişmek için gayret etmeyen insanlar için gerekeni yapın. Toksik insanlara dikkat edin. Çünkü hayat kısa ve kaderimiz tercihlerimizle şekilleniyor.